Okuyacağım. Yanlışım olursa kusura bakmayın.
Geçecek, geçecek. Şey ya. Şey var ya Mevlüt.
Köye varınca. Deli mezarına vardım, göründü köyüm. Burada kalır hep akrabam soyum. Hastalanmış yatıyor Öpenoğlu dayım, birçoğunu melul mahzun gördüm. Sütçü Mehmet koşturuyor motoru. Bulamadım eski hürmeti hatırı. Yakuboğlu Ramazan tımar etmez olmuş katırı, bir evlek sürmeden birine tohum saçar gördüm. Şakir Öztürk görüyor hep canavarı kurdu. Kopuk Hasan'dan sorulur köyün derdi. Kalmamış nafıstan başka bir merdi, onu da Mırı Mehmet'i ile tartışırken gördüm. Kurumuş Suludere'nin kavakları söğütleri, reçel olmuş kızılcığı böğürtlenleri, Keçili'nin nice nice koç yiğitleri tatil için köyden kaçar gördüm. Mühendis Bekir Pektaş tilki peşinde, Şaban tavşanı tavada görür düşünde. Henüz daha on üç on dört yaşında çocukları babasıyla oyunda gördüm. Var gencinden çok köyün kocası, tütmez olmuş köy odasının bacası. Pek de yakışıklıymış köyün hocası, onu da insanlardan kaçar gördüm. Hacıoğlu Mehmet'in altından dişleri, gerçekleşmez olmuş gördüğü düşleri. Atça'nın çeşmede köpek aramak olmuş işleri, onu da Örenköy'de şaşar gördüm. Yaza dönmüş köyümün kışı, yine çok var toprağından taşı. Viran olmuş oluk sekizin başı, onu da sesini kesmiş susar gördüm. Kopuk Hasan'dır köyün hakanı, Çakıcı İçişleri, Süllü Başbakanı. Şamcı Mevlüt çobanların can yakanı, birçoğunu politikaya koşar gördüm. Savurdan Ahmet'tir köyün irisi, Sarıoğlu Halil hepsinin dirisi. Ülükacı Mustafa onların perisi. Onları da üçer ayak olmuş gezer gördüm. Osmanoğlu Mustafa kahve, kahveci olmuş çay pişirir. Hacıoğlu Mehmet Ağa boşları deşirir. Kopuk Hasan konkende taşları aşırır. Kart Ahmet'i okeyde yenilir gördüm.